Uzay Hisse Analiz kanalıma hoş geldiniz. Al sat tut yatırım tavsiyesi değildir. Evet, füze gibi gidecek tek hisseyi sizlerle paylaşalım. Hissemizin adı Doğuş Gayrimenkul Yatırım Ortakları. Ekranı biraz büyüteyim, anlatayım size arkadaşlar. Burada üç formasyon çalıştı tahtacı. İlk formasyonu yükselen bayrak formasyonu arkadaşlar. Yükselen bayrak formasyonu çalışmadı arkadaşlar. Biz onu bekledik aslında. Çünkü ya fincan kupla gidecekti ya da yükselen bayrak firması gidecek, gidecek arkadaşlar bu hisse. Ama yükselen bayrak firma çalışmadı arkadaşlar. Neden çalışmadı diye sorarsanız üstad, arkadaşlar bunu şu gördüğümüz yeşil yükselen trendin, bakın maviyle çiziyorum. Bu kadar, bunu direkt olarak alalım. Bu direğin yüzde elli altında hisse sarkarsa bu formasyon çalışmaz arkadaşlar. Geçmiş olsun bu formasyona. Demek ki biz ne diyoruz? Yükselen bayrak firması formasyonu tamamdır. Silindi geçti o. E üstad neyle gidecek bu hisse? Füze gibi. Arkadaşlar ikinci formasyon ise fincan kup formasyonu. Üçüncü formasyon çanak formasyonu. Geniş. Fincan kup şu anda yapması için de arkadaşlar fincanın kulpunu tamamlıyor şu anda arkadaşlar. Bakın burada dairesi olarak çizdiğim. Fincanın kulpunu tamamladıktan sonra hissemizin hedefi kırk bir üç yüz elli. Bunun da tamamladıktan sonra arkadaşlar o zaman çanak formasyonuna geçecek arkadaşlar. Yani genişletecek kendini. Çanağa geçecek. <laughs> Fincandan büyüyecek formasyon. Çanak formasyonu geçecek. Çanak formasyonu nedir arkadaşlar? Şu çanağın boşluğu kadar hissenin yükselişini öngörüyoruz. O da nereye kadar gidecek arkadaşlar? elli dört beş yüz elliye yolculuğu başlar. Bunu da tamamlarsa arkadaşlar doksan T L yolculuğu başlar arkadaşlar. Bir çanak daha ikinci çanak olarak devam eder yolculuğuna. Şimdi ilk takip edeceğimiz destek seviyelerini baştan sayalım size. Öngörüyle size anlattım önce. İlk takip edeceğimiz destek seviyesi Doğuş Gayrimenkul Yatırım Ortaklarından kırk, otuz iki beş yüz takip edelim. otuz iki beş yüzün altında otuz iki üç yüz var. Onu da kırması halinde otuz bir dokuz yüz elli takip edelim. otuz bir dokuz yüz ellinin altında iki günlük bir kapanış gerçekleşti. Hissemizin bir sonraki destek seviyesi otuz T L arkadaşlar. E, Üstad direnç nedir diye sorarsın. İlk takip edeceğimiz direnç seviyesi otuz dört yüz takip edelim. M O üç ortalamasına gider. otuz dört yüzün üstünde düşeni kıran seviyesi ve fincan kupun tamamlama seviyesi arkadaşlar. Dikkat edin. Bakın hem düşeni kıran seviyesi bu, hem fincan kupun tamamlama seviyesi. otuz altı iki yüz altmış. otuz altı iki yüz altmışın üstünde iki günlük bir kapanış gerçekleştiği takdirde hissemizin bir sonraki hedefi güzel de zaten bir hacim gelir. Zaten formasyon çalışacak bu hissede.
Nereye kadar yükselir diye üstad sorarsanız kırk bir dört yüz seksen. kırk bir dört yüz seksen üstünde az bir şey daha atar arkadaşlar bu hisse. kırk bir dokuz yüz. Bunu neden atacak biliyor musunuz arkadaşlar? Fincan kupun formasyonunu tamamlayacak o zaman. Fincan kupun formasyonu nereye gelecek arkadaşlar biliyor musunuz bu hisse bir daha? Arkadaşlar biraz geri çekilmesi var bu hissenin. kırk T L kırk üç yüz. kırk üç yüze kadar bir geri çekilmesini yaşar. Sonra yoluna devam edecek arkadaşlar. Nereye devam edecek diye sorarsan üstad. İlk takip edeceği seviye kırk dört T L arkadaşlar. kırk dört T L'nin üstünde kırk beş yedi yüz var. Bunu da kırması halinde arkadaşlar elli altı yolculuğu başlayacak bu hissede. Onu da kırarsa doksan T L. Ya çok kafanız karışmasın arkadaşlar. Çok anlamayan arkadaşlar var. Çok da aşağı inmeye çalışıyorum ki siz anlayasınız diye. Bu hisse şu anda toplama yerinde arkadaşlar. Bilmem anlatabiliyor muyum size. Hedefi doksan T L arkadaşlar. Yani ederinden iki kat düşük. Öyle diyelim. Aslında bize göre üç kat da hesap ortalamaya göre iki kat düşük arkadaşlar. Toplama yerinde arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok burada. Tekrar söylüyorum. Şu anda e, yükselen bayrak firmasını sildi geçti. Onunla yükselemez artık hisse. Sadece burada fincan kupla, çanakla yükselecek bu hisse. Bu da fincan kupunu şu an tamamlamaya çalışıyor bu hisse. Herhangi bir sıkıntı yok. Düşmüşken yavaş yavaş toplayalım bu hisseyi. Yatırım tavsiyesi değildir. Ichimoku'suna bakalım. Ichimoku'su günlükte bakın. Ha. <laughs> Bakın ben bunu Ichimoku'sunu incelememiştim. Uzun zamandır. Bakın Ichimoku ne diyor bak bize arkadaşlar bakın. Yükselecek diyor. Bakın burada bakın. Yeşile mouse takip edin. Şurayı size söyleyeyim. Bakın Ichimoku da benim dediğime onay veriyor şu anda. Çok güzel. Bakın denk geldi. Yükselecek diyor. Yükselmiş. Fincanını kulpunu yapacak diyor. <laughs> Kulpunu yapıyor şu anda. Yükselecek diyor. Bakın çiziyorum size. Evet. Fincan kupu tamamlayacak diyor. Evet. Ondan sonra bakın çiziyorum size. Çanağın kulpunu yapacak diyor. Bakın söylüyor zaten size Ichimoku'sunu. Ondan sonra diyor ki <laughs> çanağı tamamlayacak bu işte diyor. Ve çanaktan ikinci çanak yapacak. Bakın ben bunu incelememiştim uzun zamandır. Bakın Ichimoku formasyonunu görüyor musunuz ne güzel çalışmış. Benim anlattıklarım aynısını anlattı şu an size. Tabi bak okuyabilirsiniz. Ichimoku'yu çok iyi bilemezsiniz de bizim gibi. Bakın aynı şeyi söylüyor size. Evet arkadaşlar. Bakın denk geldi size gösterdik onu da. Her, yani her indikatör aslında size bir şey anlatır zaten burada. Bunu bilmeniz lazım. Ben size Ichimoku katıl üyesini atmıştım. Dikkatli izlerseniz anlarsınız.
Saatliğe bir geçeyim bakayım. Saatte e, gecikme aralığına bir bakayım. Saatliğe bir geçelim bakalım. Şu gecikme. Bakın arkadaşlar gecikme aralığı. <laughs> Yük, düşecek diyor. Düşecek diyor. Ondan sonra bakın aşağı yavaş yavaş yükselecek diyor. Bakın. Evet. Gösteriyor. Saatte sıkıntı yok. Aynı şeyi gösteriyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Güne günlüğü alalım. Evet arkadaşlar bakın ne güzel çalışıyor. R S I'ye bakalım. R S I kaçta? R S I'de bakın elli beş panda. Halen R S I şu anda alda, sıkıntı yok. Süper Trend alda, sıkıntı yok. Ichimoku al gösteriyor, sıkıntı yok. Yani siz tepeden hisseye koşacaksınız. Çünkü biz bu hisseyi dört aydır bizim şu anda gözlerimizin içinde bu hisse. Bu hisse dört aydır yükselişini bekliyoruz. Elimizde mevcut. Yatırım danışma, yatırım danışma arkadaşı yaptığımız arkadaşlara da söylüyoruz bu hisseyi. Önerdik zaten. Çoğunda var. Bekliyoruz. Düştü biz bu hisseyi topladık. Aldık biraz sattık. Ama şu anda al sata gerek yok. Hedefi belli. Bu neyi tetikleyecek biliyor musun arkadaşlar Doğuş Gayrimenkul Yatırımı? <laughs> Bundan sonra İskenderun Demir Çelik tetiklenecek. Bakın yazın bunu bir tarafa. Yatırım tavsiyesi değil. Arkasından İskenderun Demir Çelik aynı hareketi yapacak. Evet, kazandıkça büyüyoruz. Büyüdükçe kazanıyoruz. İyi kazançlar.